Özel bireyler, çadırda eğitim öncesi eğlendi. Yüzyılın felaketi depremleri derinden hisseden Hatay'ın Arsuz ilçesinde birçok kurum kuruluş gibi binası zarar gören Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi de, ara verdiği eğitimlerine düzenlenen etkinlik sonrası çadırda yeniden başladı. 6 Şubat tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremlerde 11 il adeta yıkıldı, 50 bini aşkın vatandaş hayatını kaybetti, on binlerce insan yaralandı. Depremlerden etkilenen Hatay'ın Arsuz ilçesinde özel bireylere eğitim hizmeti veren Özel Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi de felaket ve hasar yüzünden ara vermek zorunda kaldığı eğitimlerine Milli Eğitim Bakanlığı'nın kararı ile yeniden başladı. Bahçesine eğitim çadırı kurulan merkeze uzun bir aradan sonra getirilen özel bireyler, yaşadıkları felaketin travmasını atlatabilmeleri için, animatörlerden oluşan bir ekip bir etkinlik gerçekleştirdi. Rehabilitasyon merkezi de özel bireylerin eğitimlerine kaldığı yerden yeniden başladı.